Banka mı?
Bankacılık evet. Bankacılık fonlarına bakalım mı? BIST bankacılık fonu var.
Bakalım. Zaten burada görüyoruz. TAU var, ADP var, YHZ var. Hangisine bakalım istersin? İş portföyün, ak portföyün, TEB portföyün.
İş Bankası'nınkine bakalım.
İş olsun. Evet. 7 üzerinden 7 riskli bir fon.
Evet.
Fonun da grafiğini açalım. Buradan borsayla karşılaştırmasını yapıyorum.
Değil, lütfen borsayla, bizim için önemli şey borsayla karşılaştırmak.
Evet, son bir ayda bir yatay alırsak ekranı daha izleyicilerimiz de daha iyi görür.
Evet.
Son bir ayda BIST 30 yani evet,
Evet. Bak, BIST 30 %5 yaparken eksi 1,5'ta kalmış.
eksi. Doğru.
Yine fon alan yine korunmuş. Bakın korunuyorsunuz.
Evet.
Yağmurda, selde az ıslanıyorsunuz ama ıslanıyorsunuz ama az ıslanıyorsunuz. Arkadaşlarınız fon almayanlar ise sele kapılıp boğuluyor, perişan oluyor ya da işte çok su yutuyor. Bizi koruyor.
Doğru.
Bunu göstermek istedim işte yine aynı şekilde. Bu bizim için çok önemli. Mesela son bir yıl bakalım mı?
Tabii. Tabii bir yılda iyi bir getiri var. Yani.
Abi işte bakar mısın? İşte fon. İşte niçin fon? İşte bu yüzden faiz düştü düşecek, düştü düşecek diye bankacılık sektörüne bir teveccüh oluyor. O teveccühün sonunda da ne oluyor? Bu kadar güzel. Bu faizi olumlu etkileyecek şeylerden biri. Neydi onun ismi? Fonlardan biri.